A101 marketlerde 13-20 Kasım tarihleri arasında arkadaşlar Yudum'un 3 litrelik ayçiçek yağları 329,5 liradan 294,5 liraya düşüyor. Yayla marka 2,5 kiloluk baldo pirinçler 324,5 liradan 179,5 liraya düşüyor. Yayla marka 2 kiloluk pilavlık pirinçler 139,5 liradan 99,5 liraya düşüyor. Tat marka 1 kiloluk fasulyeler 114 lira 95 kuruştan 74,5 liraya düşüyor. Tat marka 1 kiloluk kırmızı mercimekler 84 lira 95 kuruştan 49,5 liraya düşüyor. Tat marka 1 kiloluk nohutlar da 112 lira 95 kuruştan 74,5 liraya düşüyor. Sizlerin de bilgisi olsun.